Mancari? Ne oldu? Ay çıkalı çok oldu. Neden söylemedin? Hadi ne yapacaksan çabuk yap. Sanırım herkes bitirmiş değil mi? Bir tek sen kaldın, hadi. Hadi. Hadi Mancari.
Annem neden konuşmuyor?
Kendi konuşacak. Biz bir şey demeyeceğiz.
Biliyorum Akşu. Onca şeye rağmen yine de oruç tuttu. İstediğini konuşabilir ama umarım mantıklı bir şeyler söyleyebilir. Ona cevabını verir.
Bu da ne? Ne oluyor? Ne bekliyorsun? Ne yapacaksan hızlı yap. Bütün gece seni bekleyemem. Ama bütün suç benim. İyi bir eş olmayı başaramamış bir kadın şimdi gelmiş annecilik oynuyor. Sen bana nasıl bu kadar büyük bir oyun oynadın Mancari? Bu evliliği bu kadar yıl sürdürmekle bir hata yaptım. Seni terk etmeliydim.
Aa!
Delirdin mi sen? Uyuduğumu görmüyor musun? Ha? Sessiz ol. Migren ilacım nerede? Odada su bile yok. Kalk bana ikisini de getir. Dediğimi duymadın mı? Kalk bana ilaç ve su getir. Yaptığın için özür dileyebilirsin. Özrün bir zararı yok. Kendini çok fazla değerli gördün. Ama ben buna...
Sakın yapma.
Ne yapıyorsun sen? Oruç tutmadın mı? Ne saçmalıyorsun?
Bu yıl tutmak istemedim. Ben çok çabaladım. Ruhumdan gelen tek bir sesle bütün gün aç ve susuz yaşayabilirim. Bunu biliyorum aslında. Ama karı koca arasında aşk yoksa, en ufak bir saygı yoksa, o zaman bu, bu orucu tutmanın faydası da yok.
Ne saçmalıyorsun? Aklını mı kaçırdın sen? Sanırım tüm gün aç kaldın ve bu yüzden de saçmalıyorsun. Hem boşanmadın hem de bana tavır alıyorsun.
Evet, o senden boşanmadı. Ama hiçbir zaman seni affettiğini de söylemedi. Muhtemelen anlamayacaksın ama ben yine de açıklayayım. Ben de bugün oruç tuttuğumda bunu anladım. Akşu haklıydı. Bu sadece bir bayram değil, bir duygudur. Ve bu özel duygular olmadan evlilik de olmaz. Bir evlilikte duygulardan sadece kadınlar sorumlu değildir. Biz erkekler de onlarla eşitiz. Biz kral, onlar da kölemiz değil. Biz hayat arkadaşıyız, yoldaşız. Bizim de görevlerimiz var. Annem gibi senin de bu evliliğe bir katkın olmalıydı.
Abhi doğru söylüyor. Bu yüce sorumluluk erkeğe de aittir. Karı kocanın hakkı eşittir. İkisi de mutluysa ve kutlamak istiyorlarsa tamam ama eğer değillerse hiç kimse onları zorlayamaz. Eşini bu denli mecbur bırakamaz. Eğer annem istemiyorsa istemiyordur. Kimse ona oruç tutturamaz.
Ben bunu bilerek yapmadım. Bilmeden oldu.
Önemli değil. Bilmeden yaptıysan da önemli değil. Bugüne kadar bilerek yaptığın birçok şey oldu senin. Seni bilmem ama bizim için bitti artık. Yeter. Yorulduk senden. Yaptıkların yetti.
Of, yine didişmeye başladılar.
Anne, ben gidiyorum.
Anne.
Affedin beni. Çocuklarımın bayramı benim yüzümden.
Bayan Mancari, bu sizin hatanız değildi. Lütfen üzülmeyin.
Aa, gelin birlikte yemek yiyelim hadi.
Şey, bunu sonra yaparız. Çok geç oldu. Evimize gitmeliyiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.